Çiğdem Telkivirian kanalına hoş geldiniz. Aslında Çiğdem Telkivirian arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte lanetli ev videomuza devam edeceğiz. Pelin vardı biliyorsunuz arkadaşım. O değmişti, lanetlenmişti.
Çu çu çu. Çu çu çu.
Yarı yolda onu takip ettim ama.
Çiğdem.
Hayır değme. Bekir gel buraya. Arkadaşlar ben Ebubekir'e o videoyu seyrettirip geliyorum.
Ben gidiyorum kullanırsam tekrar sen beni çekeceksin.
Arkadaşlar başlıyoruz. Başladım yani. Ebubekir'e video seyrettirdim. Ebubekir. Şimdi gel şuraya dokun. Hayır oraya değil. Hayır hayır. Pelin dokundu bak lanetlendi. Sen de dokunma oraya. Hayır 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 hayır. Ebu Bekir de dokundu lanetlerin kapısına. Arkadaşlar Ebu Bekir şu anda koşuyor. Ben onu takip etmem lazım. Fark ettirmeden ona. Arkadaşlar şu anda beni görmüyor. Gör beni, gör beni. Arkadaşlar gördü beni, kaçar. Arkadaşlar beni gördü. Diğer videonun devamını istiyorsanız tekrar like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum.